Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, bugün itibariyle kanalımın 4000 saat kotasını doldurmuş bulunuyoruz. Evet, 4000 saati doldurduk. 4000 saatten sonra para kazanmaya başlıyoruz. Evet, artık bu fırsatı yakalamış olduk. Bugün mutlu ve huzurluyum. 4000 saatten sonra gelecek olan ilk parayla sokak hayvanlarına bir bağışta bulunacağımı söylemiştim ve kendi ellerimle mamalar alıp sokak hayvanlarına bunu dağıtıyor olacağım. Bu videodaki desteğinizden dolayı hepinize canı gönülden ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Sizi alkışlıyorum. Tabi bu arada bu alkış sadece size değil, bütün sağlık çalışanlarımıza da gelsin diliyorum. Arkadaşlar bugün böyle bir video çekmek istedim ve bu videoda bu 4000 saati sizlerle konuşmak ve akabinde sizlere şu ana kadar çektiğim videolarda kamera arkasındaki yaşadığımız hataları, komik sahneleri, unutulmayan anları sizlerle paylaşıyor olacağım. Biraz sonra o videoları sizlere getiriyor olacağım. Bu evde kalma sürecinde en azından bir nebze de olsa sizlere belki hem zaman geçirmeye hem biraz neşelendirmeye yol açar diye ümit ediyorum. İnşallah keyifle bu videoları izliyor olacağız arkadaşlar. Gerçekten şu ana kadar vermiş olduğunuz bütün emek ve gayretler için arkamda olan, bana destek olan başta ailem olmak üzere bütün eş, dost, arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Evet, şimdi geçelim videoya. Ama geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu izledikten sonra da beğen butonuna basıp altta yorum yapmayı unutmuyoruz. Neyle? O güzel, narin, nazik ellerimizle. Evet, şimdi geçelim komik sahnelerimize. Kamera arkasına bakalım neler yaşamışız. Size eğlendirelim. Haydi gidelim videolara. <laughs> Dondum.
Şimdi nereye bakacağız? Orası mı bakacağız?
<laughs> Beraber karşı geldik.
Sana mı bakacağız? Dersek işi 30-50 bin arası.
Devamlı.
Toz kötü mü dururdu şeyde?
Yani yok, yemek şey.
Ha, anladım.
O yüzden.
Tamam.
Hatta bir tane şöyle az zaman.
Yok, patron sizsiniz. Ben emeğe, uzmanlığa saygı gösteririm.
Hayalet tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi <laughs> sevgili arkadaşlar, tekrar sevgili arkadaşlar, Sevgili arkadaşlar, niye tıkandım ya?
Çünkü çok abartıya kaçmak istemiyorlar. Hem görüntü olarak hem gelinlik olarak.
Çok özür dilerim. <laughs> Bir de sesini yüksek. Bir de sesini biraz yüksek. Yusuf Bey'e dönelim. Yusuf Bey. Sevgili arkadaşlar, şimdi geldik Nurcan Ege Wedding Dress firmasına. Sevgili arkadaşım, dostum Nurcan Ege bizi ağırladı. Sağ olsun mağazasını bizlere açtı. Onunla...
Ha, ne kaldı?
<laughs>
Abi durmuşken bir şey söyleyeceğim. Yanlışsam sen düzelt kesinlikle.
Ve hayalleriniz gerçek olsun. Sloganımız neydi? Sen yeter ki hayal et. Olmadı. <laughs> Aa, bu arkadaşlar şimdi
İstediğin hayal et.
Arkadaşları başına. Hemen biraz bekle artistlikten sonra.
tamam.
Şimdi başla.
Kayıt. Arkadaşlar bugün de Gülşen Pehlivan Moda Evi'nin misafiriyiz. Şimdi canım arkadaşım, dostum Gülşen Hanım'la biraz sohbet edeceğiz. Kestik. Gülşen Hanım diyorum arkadaşlar.
Kameraya bakmıyoruz, çok sorun oluyor mu? Samimi oluyor ama değil mi böyle?
Kameraya gerçekten bakıyorsan bak, şunu yapmayın ama. Şunu yapmayın. O biraz.
Ha, onu yapmıyoruz.
Evet.
Yapıyor muyuz?
Arkadaşlar 15 yoruldum. Çünkü sizler için birçok video çıkıyor. Çünkü sizler için birçok videolar çekiyorum. Çünkü sizler için arkadaşlar gelinlik, arkadaşlar Esra Özcan arkadaşlar Esra Özcan Wedding değil.
Kayıttayım.
Evet arkadaşlar bugünkü videomun da
Evlilik sözleşmesi değil mi? Daha
evlilik sözleşmesi. Burayı bir daha alacağız. Kesiyoruz, bir daha alıyoruz burayı. Arkadaşlar sokak röportajlarımız son bir kayıt başla.
Başla. 2016 yılından beri Crowne Plaza İstanbul Orya Park Otel'de satış banket müdürü olarak eventlere bakmaktayım.
Hı hı.
Kaldım. Duygu Akkaya demedim de o yüzden.
Mikrofona, evet tamam, hiç problem değil.
<laughs> Baştan başlayayım istersen.
Mikrofon almana gerek yok, ben tutacağım için şey değil.
Tamam, tamam, tamam.
İlk önce Duygu'mu yani çok hızlı Duygu Akkaya şu yıldan beri şu yapıyorum.
Kendimi tanıtayım Duygu Akkaya deyince. Aha. Evet.
Sonra hemen soruya geçeceğim.
Tamam.
Benim gülesim geliyor.
Kayıttayız. <laughs> Gül ki sonra gülme. <laughs>
Tamam.
Sevgili arkadaşlar, tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce sizlere bahsettiğim gibi bu senenin trend yeniliklerini, modellerini, fiyatlarını sizler için kime soruyorum? Esra Özcan. Sevgili arkadaşım, gelinim, dostum Esra Özcan. Kendisi bizleri misafir etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Esra'cığım merhabalar.
Merhaba. Öncelikle her zaman kapım açık sana. Bunu çok iyi biliyorsun.
Biliyorum.
Bu seneden birazcık bahsetmek istiyorum. 2020 yılında en trend model... Aa, bitti. Trend.
Sen niye onu...
Ya!
Bu arada girme oraya, ben soracağım. Geliyorum Esra. Kayıt. Esra'cığım.
Merhaba.
<laughs>
Ya hayır ya.
Tamam, ben en baştan alıyorum.
Çok
En sona az önceki şey bitişi en sona koyarsın ya da tekrar alsın.
Araya koyarız.
Ha.
Yaparsın onu, keser koyarsın.
Ya da bir daha yaparız olmasa en son bitişini.
Tamam.
Ablacığım kayıtlı mıyız?
Hani kayıtta uyumlu burçları sorun bitiş güzeldi.
Ha.
Ben bunun üstüne.
Ha, aynen öyle. Şimdi, merhabalar, ben Erol Yıldırım. Türkiye'nin ilk kına organizasyon firmasının kurucusuyum. Gerçekten sektöre bir sektör katmanın değerini... Orayı şey yapamıyorum. Bir daha alalım. Öncekilerde nasıl baktıydın? Bana bakıyordun öncekilerde.
Sana bakıyorum.
Çünkü oradan...
Kayda gireyim mi? Merhabalar, ben Hüseyin Özbilen. Pont Müzik Organizasyonu'nun sahibiyim. Eşimle beraber işletiyoruz firmayı. İTÜ Konservatuar mezunuyum aynı zamanda. Bu da.
İstanbul Türk Üniversitesi.
Buradan geç. Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim gibi Ruj Güzellik Salonu'ndayız. Ama sadece bayanlar özel değil, değil mi aslanım?
Hayır, unisex bir salonuz biz. Hem erkeklere hem bayanlara hizmet veriyoruz.
Ben hanım dedim. <laughs> Kesin. Aa, kostüm. Neyse artık yapacak bir şey yok. Unuttuk. Ya da sadece gömlek kalsa. Evet arkadaşlar, bugün az önce bahsettiğim gibi Gökçen Fotoğrafçılığın misafiriyiz. Sevgili abim, sevgili konuğum Hakan Koz. İlk önce Hakan Koz.
Kestik köz köz.
Köz. <laughs> Köz, Koz.
O şeyden kozu İngilizceden koz hatırlıyor.
Koz ya. <laughs> Kesin.
Maillerden, adreslerden.
Baştan yapalım.
Arkadaşlar nasıldı? Umarım beğenmişsinizdir. Bakalım altta kimler ne yorumlar yapacak. Videolara istinaden güzel, komik, neşeli yorumlarınızı benden, kanalımdan, videolarımdan eksik etmeyin. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Yeter ki evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.